Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda pizza börek tarifim var. Oldukça lezzetli ve çok pratik olan bu güzel börek tarifimiz için ilk olarak sosumuzu hazırlıyoruz. Sosumuz için bir tatlı kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı ketçap, üç yemek kaşığı sıvı yağ. Sosunuzun baharatını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı çeşni baharatı ekliyorum ve karıştırıyorum. Salçalı sosum koyu olduğu için iki yemek kaşığı su ekliyorum ve karıştırıyorum. Sosumuz bu şekilde hazır. Pizza böreğimin iç harcı için küp küp doğramış olduğum sucuk, küp küp doğramış olduğum sosis, doğranmış iki adet yeşil sivri biber, haşlayarak dondurucuya kaldırmış olduğum mısır, konserve mısır da kullanabilirsiniz. Rendelenmiş kaşar peyniri. İç harcına dilediğiniz şekilde damak zevkinize göre baharat kullanabilirsiniz. Ben sosuna baharat kullandığım için iç harcına çok az tuz ve karabiber kullandım. Yufkamı üçgen olacak şekilde sekiz parçaya bölüyorum. Her bir üçgen parçanın içerisine ilk olarak hazırlamış olduğum salçalı sosu sürüyorum. İç harcından yufkanın geniş kısmına koyuyorum ve sigara böreği gibi sarıyorum. Böreklerimi bulamak için bir kase içerisine iki yumurta ve iki yemek kaşığı sütü ekliyorum, çırpıyorum. Böreklerinizi bulamak için galeta unu kullanabilirsiniz. Ben galeta unu yerine ekmek içini kurutuyorum, rondodan geçiriyorum ve galeta unu olarak kullanıyorum. Hazırlamış olduğumuz börekleri önce yumurta sarısına ve daha sonra galeta ununa buluyorum. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyorum. Böreklerimi ben fırında pişirmeyi düşünüyorum. Dilerseniz kızgın yağda da kızartabilirsiniz. Evet, böreklerim pişmek için hazır. yüz doksan derecelik fırında üzeri kızarasıya kadar pişiriyorum. Böreklerim kızardı, fırından çıkartıyorum. Evet, görüntüsü muhteşem, kolaylıkla hazırlayabileceğimiz ve çok lezzetli olan bu güzel börek tarifimizin malzemelerini açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün, bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.